Dışı örgü olarak bir sıra tamamlayacağım.
Modern kanaldan herkese merhaba. Bugün kendi muhabbet kuşlarım için hazırlamış olduğum mamayı sizler için de sizlere örnek olması açısından çekmeye karar verdim. Öncelikle malzemelerimizden bahsetmek gerekirse bir adet havuç, bir adet kırmızı turp, bir adet kırmızı lahana, muhabbet kuşlarından almış olduğum hazır mama ve çimlendirmiş olduğum muhabbet kuşu yemi. Şimdi öncelikle kırmızı lahana, turp ve havucumu robottan geçireceğim. Robottan geçirmemin sebebi muhabbet kuşlarımız ince taneli, küçük taneli yiyecekleri rahat yiyebilmesi için. Robottan geçirmiş olduğum kırmızı lahana, turp ve havucumuz hazır şekilde. Görmüş olduğunuz gibi tanelerimiz ufak ufak küp küp şeklinde. Şimdi robottan geçirmiş olduğum bu malzemelere hazır mamamızı ve daha önceden çimlendirmiş olduğum muhabbet kuşu yemimizi katacağım. Hazır mamamızı karıştırırken dikkat etmemiz gereken bir husus var. Hazırladığımız bu mamada yüzde seksen oranında sebze ya da örnek veriyorum meyve e, olması gerekirken yüzde yirmi hazır mama olması gerekiyor. Onu çok iyi ayarlamanız gerekiyor.
Mamamızı bu şekilde yaklaşık beş dakika dipten dibe karıştırmamız gerekiyor. Karışımlarımızın hepsi birbirini yemesi gerekiyor. Mamamız şu anda hazır. Yaklaşık bir on dakika on beş dakika mamamızı dinlendireceğim ve muhabbet kuşlarımızın yemesi için mamalıklarına dolduracağım. Mamayı yaklaşık bir on on beş dakika dinlendirdim ve servis etmeye hazır şu anda. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Lütfen bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuzun altına yorum yapabilirsiniz ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.